Ee, münafıklar da tabii güçlü bir sistem olduğu için Müslümanlar için sırf Türkiye'de değil, İslam aleminde yani muazzam bir münafık sistem var.
Evet.
Türkiye'de de var münafık sistem. Küçük küçük, irili ufaklı bunlar yayılmışlardır münafık sistemde. Münafık sistemde adamlarda takva görünme esastır. Ama pratikte İslam'ın dünyaya hakimiyetini istememe vardır. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Yani Türk İslam Birliği'ni istememe vardır. Ama her şeyi yapar. Yani adam işte ben dervişim der, sakalını göbeğine kadar uzatır, elinde tesbih vardır, hepsini yapar. Ama peki İttihad-ı İslam'ı niye istemiyorsun diyorsun?
Evet.
Ben bunu istemiyorum diyor. Yani tabii bunu direkt söylemiyor. Yani bunu söylememen direkt yola. Bu ayrı bir konu diyor. Ben önce diyor nefsimi ıslah etmek durumundayım diyor. Önce nefsimi büyük cihat asıl diyor. E, insanın kendi nefsiyle <laughs> olan cihatıdır diyor.
Evet hocam. Evet.
Baksana diyor dışarıda diyor nefis ne kadar cazibedar ortam var. Ben onunla karşı cihat yapıyorum şu an diyor. Çoluğun çocuğun onlar da cihat yapıyorlar diyor. Yani nefsiyle cihat yapıyorlar diyor. Zaten o konuyu bitirmiş oluyor.
Evet.
Böyle birçok kurnazlıkla e, egoist bir sistem, kendini kurtarmaya çalışan bir sistem kurmuş durumdalar. Mesela bir aile oluyor, o kendini kurtarmanın peşinde oluyor. Şahıs kendi ekonomik e, özgürlüğünü e, kazanmanın peşinde oluyor. Veyahut tahsilini yapmanın peşinde oluyor. İslam alemini e, topluca değerlendiren, topluca bir araya getirmek isteyen, e, Allah'ın emri olan ruhu unutuyorlar. Halbuki bu dünyaya geliş amacımız zaten Allah'a kul olmak ve İslam'ın dünyaya hakim olmasıdır. Yani bu çok kolaydır İslam'ın dünyaya hakim olması. İnsanlar e, gözlerinde bunu büyütüyorlar. Şeytan onlara büyüttürüyor. Mesela namazı da insanlar gözünde büyütür. Bir de bakırken namazı çok rahat kıldığını görür. Değil mi?
Evet.
Yahut başka bir ibadet olur. Mesela oruç olur, gözünde büyütür. Çok kolay olduğunu anlar. İslam'ın dünya hakimiyeti de çok çok kolaydır. Ama bakın ısrarla kaçındıkları bir konu var. Mehdiyet konusu var. Bundan kaçınıyorlar.